Babu, babu sayda niye bıraktın?
Arkadaki nasıl öldü amına koyayım?
Spike B'de düştü.
Nice oğlum.
Git başımdan. Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Bay bay.
Kanka tara onu.
Biri düştü.
Neon geri gelsene.
İşi bitti.
Son otuz saniye.
Ben kaçar. Sıradaki.
Aç ultini.
Yedi benden.
yetmiş de benden yedi, ölsün artık.
Hızlı hızlı.
otuz canı var.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Bay bay.
Nice oğlum.
Biri düştü.
Kanka bakın ikiniz de aldınız zaten. Helal, bitti gitti, eline sağlık.
Kendin
Saldıranlar.
Yardım lazım.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son.
İyi misin?
Çıksana amına koyacağım, çık artık ya.
It's, I, th I think it's full. Now it's full.
Ultim hazır.
Birer birer.
Hepsi de.
Saat attım.
Bir düşman kaldı.
Nice. Görüşürüz. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ya. Gelseniz abi, nereye gidiyorsunuz?
Neyse ne.
Düşman yerde.
Bir düşman kaldı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Hiç kal kaldırma. Duvar koy. Duvar duvar koy. Yok oğlum, sadece adam operatör oynuyor.
Yük kalmadı ki. Bay bay.
En az vuran kim? Reyna? Reyna al Spike'ı.
Acıdı mı?
Dayı bak.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Site'a. Helal.